AK Parti'den engellilere ücretsiz ulaşım müjdesi. Başta engelliler olmak üzere yaşlı, şehit ve gazilerle yakınları artık toplu taşıma araçlarında ücretsiz seyahat edebilecekler.
AK Parti tarafından yaşlı, engelli şehit ve gazi yakınlarının ücretsiz ulaşım engelini kaldırmaya yönelik çalışma başlatıldı. AK Parti Genel Merkezi'nde konuya ilişkin geniş katılımlı bir toplantı yapıldı. Toplantıya Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin de katıldı. Başbakan Erdoğan'ın altmış beş yaş ve üzeri vatandaşların, engellilerin, şehit ve gazi yakınlarının ücretsiz ulaşımlarının sağlanmasına yönelik çalışmanın başlatılması talimatı vermesi üzerine bir araya gelen yetkililer yapılabilecek mevzuat değişikliğine yönelik görüşlerini bildirdi. Şehit, gazi ve yakınlarının farklı mevzuat hükümlerinden kaynaklanan farklı uygulamalar sebebiyle mağdur olmalarının önüne geçmek maksadıyla engelliler ve yaşlıları da kapsayan toplu taşıma hizmetlerinde ücretsiz yararlanmasını sağlamak amacıyla mevzuat düzenlenmesine yönelik gerçekleştirilen toplantıda Genel Başkan Yardımcısı ve Sosyal İşler Başkanı Hotar konuyla ilgili atılan adımların önemli olduğunu söyledi. Hotar, farklı mevzuat hükümlerinden kaynaklanan farklı uygulamalar sebebiyle şehit yakınlarının, gazi ve yakınlarının mağdur olmamakta, engelliler ve yaşlıların hareket kısıtları nedeniyle toplumun diğer fertlerine göre daha fazla emek ve maliyetle toplumsal hayata katılabilmekte ve özellikle yaşlıların hareket kısıtlılıklarından dolayı ulaşım desteğine ihtiyaçları artmaktadır. Bu kişilerin muafiyet, indirim veya belirli saat aralıklarıyla faydalanmaları fırsat eşitliğinin sağlanması adına çok önemli bir adım olacaktır dedi. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, yaşlılar, engelliler, şehit ve gazi yakınlarının ücretsiz seyahat hakkı ile ilgili çalışmanın tamamlandığını, farklılıkları giderecek standart getirmeyi amaçlayan düzenlemenin Bakanlar Kurulu'na sunulacağını söyledi.